Merhaba, oyunumuza hoş geldiniz.
Yeni oyunumuz Kahkaha Vites. Hazır mıyız?
Evet.
Kahkaha Vites'te tam dört tane vitesimiz var. Birinci viteste çok yavaş gülüyoruz. Nasıl gülüyoruz? Yavaş. En yavaş gülmeniz nasıl olur? Ha, ha, ha. Bu iki viteste ise orta hızla gülmeye çalışıyoruz. ikide, üçte biraz böyle yavaş yavaş arttırdığınızı düşünün. Ve dördüncü viteste çok hızlı gülüyorsunuz. En hızlı gülmeniz nasıl olur? <laughs> Peki bir de dur işaretimiz olsun mu? Duralım. Şimdi benim yönergelerime göre gülme krizlerine giriyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Peki, bu oyunu başka nasıl oynatabiliriz? Bir de dans ekleyerek. Mesela bir müzik açarsınız. Müzikte dört viteste dans etme yaptırabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
YouTube kanalımıza abone olmayı,
Videolarımızı beğenmeyi,
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.